Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizinle birlikte kaktüslerimi gübreli suyla sulamasını yapacağım. Nasıl bir gübre kullandığımdan ve ne sıklıkla kullandığımdan bahsedeceğim. Öncelikle kaktüslerimi göstereyim sizlere. Böyle bir standım vardı benim. Normalde mutfakta kullanılan bir stand ama ben kaktüslerimi bu standa dizdim. Artık sığmıyorlar ama yapacak bir şey yok. Yeni bir stand alana kadar ya da yapana kadar burada duracaklar. Ben kaktüslerimi genellikle akşam vaktinde sulamayı tercih ediyorum. Sabah erken saatlerde de sulayabilirsiniz. Ama benim için akşam vakti daha uygun oluyor. Buna dikkat etmeniz gereken tek bir şey var. Gün içerisinde güneşin çok yoğun olduğu saatlerde sulama yapmamanız. Çünkü bitkinin üzerine kalabilecek bir damla su tanesi bitkinize zarar verebiliyor. Gübreli sulama yapacağımdan bahsetmiştim. Size gübremden birazcık bahsedeyim. Bir çiçekçiden temin ettiğim sıvı bir gübre. Zaten burada kullanma talimatında da ilkbahar ve yaz aylarında 2 haftada bir 1 litre suya 2 kapak şeklinde karıştırılıp verilebileceğinden bahsediyor. Ben her 3 sulamada bir bu gübreyi kullanıyorum. Haftada bir kere sulama yapıyorum. Bunu da bitkilerimin toprak yapısına bakarak, yani topraklarının kuruyup kurumadığına bakarak buna karar veriyorum. Bazen yağmurlu veya serin geçen zamanlarda bu bir hafta daha da uzayabiliyor. O yüzden toprağını kontrol ederek toprak kuruduysa sulamanızı yapabilirsiniz. Şimdi karışımımızı hazırlayacağız. Dediğim gibi her 1 litre suya 2 kapak sıvı gübre kullanılacak. Benim 5 litre suyum var ve 10 kapak sıvı gübre kullanacağım. Şimdi sulama yapmaya başlayacağım. Benim kaktüslerim alt alta olduğu için fazla gelen su zaten bir alttakine akıyor. En altta da kaktüslerim var. Şöyle göstereyim. O yüzden ben direkt köklerden bir sulama yapıyorum. Tabii ki siz alttan sulama yöntemi de kullanabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, benim sulama işlemim bu kadardı. Merak ettiğiniz veya sormak istediğiniz bir soru varsa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere.